Onlar adına lütfen siz
Kocaeli Büyükşehir Belediye Meclisi'nde konuşan Başkan Tahir Büyükakın iş makinesi kiralanması üzerine açıklamalarda bulundu.
bazı araçlar bize sürekli lazım, onları alıyoruz. Bazı araçlar arada bir lazım. Onları sürekli alıp bulundurmanın rasyonel olmadığını düşünüyoruz. Bu bir hesap meselesidir diye bakıyoruz. Dolayısıyla belediye başkanlarımız da bir tezata düşüyor falan değiller. Onlar adına lütfen siz değerlendirme yapmayın. Biz de sizin görüşünüzü hoş görüyoruz. Çoğunluğumuzla oy falan e, üstünlük hakkımızı kullanıp bizim dediğimiz doğrudur gibi bir yaklaşım içinde de değiliz. Ben bir iş makinesinin ya da bir aracın otuz sene kullanıldığını hiçbir yerde görmedim. Bunu nereden örneklediğinizi de çok merak ediyorum. otuz sene nerede kullanacaksınız, hangi aracı kullanacaksınız? Bu da gerçekliği hiçbir şekilde yansıtmıyor. Bu tartışma böyle devam eder. Kararı halk verir.
Ama tam da sizin söylediğiniz gibi biz de yapıyoruz. Biz de mesela satın aldığımız araçlar var. Mesela iş makinesi, işte kazıcı, yükleyici, kamyon, bunun gibi araçları sürekli de kullandığımız için kiralama maliyeti hesap ediyorsunuz, çok daha yüksek geliyor, satın alıyoruz. E biz de şimdi mesela e, araç kiralamaya da çıkacağız. Araç kiralamanın uygun olduğu durumlar da söz konusu. Onu da getireceğiz.
Konu bizim meclisimizde de geçti. Daha önce e, kiralama, kiralamayla alakalı da biz yetki almıştık. E, kiralama yaptığımız araçlarımız var. İhalemiz de var Eylül ayı içerisinde. Satın aldığımız araçlar da var. Tam da sizin bahsettiğiniz üzere bazı araçlar kiralamak için daha makul ve mantıklı, bazı araçlar da satın almakla alakalı daha doğru olduğu bizim ekiplerimiz, teknik ekiplerimiz tarafından belirlendiği için böyle bir karar aldık. Kiralamaya yekten karşı olduğumuz diye bir şey yok yani.
Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.